Güzel bir parça mercan geldi. Dostlar çok da acı çektirmek istemiyorum. Hemen denize iade ediyorum balığı. Hadi bakalım. Güzel bir günden tekrar sizlere merhaba dostlar. Güzel bir av günü. Bir önceki avımda çok güzel balık tutmuştum burada. Tekrar aynı noktaya geldim. Fakat balık bulucuda şu anda hiçbir şey yazmıyor. Aşağısı kesat. Belki ara ara geçişler olabilir. Belki o geçişleri yakalayacağız. Belki de elimiz boş dönecek. Bir arkadaşımın teknesi vardı dostlar. O beni davet etti akşam. Güzel bir av yaptık onunla. Farklı bir meraydı. Sığacık'ta Akarca'nın açıklarındaydık birazcık. Böyle 60 metrelerden falan, 50-60 metrelerden güzel çipuralar yakaladık. Gece olduğu için tabii kamera kaydı yapamadım. GoPro'lar biliyorsunuz geceleri güzel kayıt yapmıyor. Neyse hadi bakalım oltamızı suya indirelim. Bize rast gelsin. Size de iyi seyirler. Dostlar küçük bir mercan geldi. Hemen bunu suya iade ediyoruz. Hadi bakalım. Büyüğü de gel. Büyükleri gelsin. Elimize uğur getir. Dostlar zannedersem gene vatoz bindi. Yerden kaldırması zor oldu. Ama çuval gibi geliyor. Bakalım ne gelecek. Herhalde yine takımı kesip vatozu yollayacağız. Hafifledi bayağı, kurtuldu galiba. Evet, kurtuldu galiba. Bayağı hafifledi. Aşağıya doğru baskı halinde kalktı. Bayağı baskı yaptı. Büyük bir ihtimalle vatozdu. Zaten dediğim gibi takımı koparmamış ama kaçmayı başardı. Hadi bakalım bir daha atıyoruz. Takım bu hale gelmiş. Ben bunu bir çözeyim, ayıklayayım. Tekrar indireceğim. Dostlar galiba bu sefer hayırlı bir şeye benziyor gibi. Ama bu da çok aşağıya basıyor. Gelen ne bakalım. Dostlar bilmiyorum yani çok ağır geliyor. Bugün fark etmişsinizdir yalnızım. Dedim havayı güzel bulunca çıkacağım sizlere. Hava da çok güzel. Bakalım gelen ne? Az kaldı ama bu güzel bir şeye benzemiyor. Onu söyleyeyim size. Hayırsız bir şey bu. Lidere geldik. Uf, köpek balığı gelmiş dostlar gene. Dostlar köpek balığımız oldu bir tane daha. Bunu yollayacağız.
Dostlar bir köpek balığımız oldu. Olmazsa olmazlarımızdan, hayırsızlarımızdan. Şimdi ben bunu ayıklayacağım, çıkaracağım. Hemen suya iade edeceğim. Dostlar çok da acı çektirmek istemiyorum. Hemen denize iade ediyorum balığı. Hadi bakalım. Oh, bir şekilde gitti. Dostlar bir yer değiştirdim. Bir şey bindi bakalım oltama. Şöyle güzel hayırlı bir şey gelsin de. Gerçi bugün geç çıktım. Geç çıkmamın sebebi de dediğim gibi yani akşam balığa çıktık. Ben yatağa yatıncaya kadar oldu saat 1.30-2. Sabah da sabah saat 8 gibi falan kalktım. Dün gecenin yorgunluğu hala üzerimde var. Yok değil. 20 parça balık tuttum dostlar. 20 parça çipura. Dediğim gibi karanlık olduğu için hiçbirini çekemedim. Belki bu da güzel bir balık olarak 21. olarak eklenir. Akıntı yine var. Burada akıntı yok değil, var. Ama güzel de balık yapıyor burası. Fena değil. Biraz derin. 102 metre, 103 metre, 104 metre. Bir yere geldik. Bir hanos, bir de mercan. Bakalım bu fangri mi değil mi? Fangri mercansa salacağız. Manda göz. Fangri değil dostlar. Kuyrukları kırmızı değil. Bu alınabilir bir boyutta. Tabi Hanos'la beraber geldiği için ne aksiyonunu anlayabildim ne de bir şey. Ben şunu şurada çıkarayım bir. Dostlar güzel bir şey bindi. Saatler sonra. Zannedersem ya çipura ya mercan. Kafa vuruşları var. Biraz atraksiyonlu geliyor. Bakalım inşallah bunu almak nasip olur. Bu güzel de kafa basıyor. İyi bir şeye benziyor gibi ucunda. Çok büyük bir şey değil galiba. Yo, çok da çılgın basıyor bazen. Akıntı da çok ters. Anlayamıyorum tam olarak. Ama güzel bir parçaya benziyor. Hadi bakalım gelsin görelim. Şimdi ayna verecek. Verdi. Evet, güzel bir parça mercan. Güzel bir mercanımız oldu. Güzel boy. Tatmin eder. Bunu alıkoyuyorum. Güzel bir balık. Güzel bir mercan. Zaten şey değil. Fangri değil. Kuyruğunda beyazlıklar falan yok. Şeritleri de yok. Bunu livara. Bunu alıkoymayacağım. Bunu suya iade ediyorum. Bu canlı bayağı iyi gidecek. Direkt dibe daldı zaten.
Hadi bakalım, av devam ediyor. İnşallah güzel gelir. Arkası iyi olur. Bekliyoruz. Dostlar, güzel bir parça balık geliyor. Yine zannedersem mercan olma ihtimali yüksek. Birazcık yol vereceğim çünkü çok basıyor. Çok mukavemet ediyor. Kurtulmasın. Yavaş yavaş çekeceğim yani. Eğer kalamanız çok sıkıysa balık kurtulma ihtimali çok yüksek. Mercan olsun, çupra olsun, bunlar çok kafa basan balıklar. Ve aksiyonu boldur bunların. Balık kendi ağzını tuttuğu yerden iğneyi yırtıp çıkabilir. O yüzden kalamayı biraz gevşek bırakmakta fayda var. Bakalım, günün ikinci değerli balığını alıyorum şu anda. Ama gerçekten çok yorgunum. Yani geceden ava çıktığımız için eve geldim, yattım, kalktım deyinceye kadar yani şöyle 3,5-4 saatlik bir uykuyla duruyorum. O da beni biraz yordu haliyle. Ne yapalım, balık var gibi burada. Burada bu merada kalacağım. Geçen haftalarda bu mera bomboştu. Çok farklı bir yere gittim geçen hafta. Çok da güzel balık tuttum. Bu hafta o güzel balık tuttuğum noktaya gittim. Hiçbir şey yoktu dostlar. Taşları gezerken tekrar bu eski merama döndüm. Burada güzel. İyi yani vaziyet. Şu an için fena sayılmaz. Burada mercan yapar. Ama güzel de bir, hakikaten güzel bir çupra geldi. İyi, hadi bakalım. Sakin dostum, sakin. Evet, kendimizi de ısıttırmadan çıkardık. Güzel güzel bir boy. Yani bunlar çupra olma eğiliminde lidakiler. Bunu da aldık, livara attık. Daha ileri sizin olsun dostlar. İnşallah güzel balıklar böyle gelmeye devam eder. Ben de keyif alırım. Sizler de ekran başında keyif alırsınız. Hadi bakalım, av devam ediyor. Dostlar, yine güzel bir balık. Oo, bu seferki takoz. Zannedersem takoz. Biraz daha kalın bir balığa benziyor. Biraz daha deminkine göre biraz daha kalın bir balık. Güzel kafa vuruşları var. Hava da bugün harika. Dostlar, böyle havaları yakaladıkça avlara devam edeceğim. Hanımı aradım. Dedim işler kesat gidiyor, ne yapacağız? Dua etti. Bir mera değiştirdim. Patır patır balık gelmeye başladı. Hanımın hayır duasını aldım yine. Arkadaşlar yani her ne yapıyorsanız yapın. Hobileriniz olabilir. Eşlerinizin hobileri olabilir. Sizlerin hobileriniz de olabilir. Hepinizin yani ayrı ayrı eşlerinizle farklı hobileriniz olabilir.
Birbirinize zaman tanıyın hobilerinizi yapmakla ilgili. Anlayışlı olun. Oo, bu güzel parça bir mercanmış. Bu da güzel bir parça mercan geldi. Bunu da alıyorum. Hadi bakalım, bunu da iğneden çıkaralım. İşte pense kullanmayı sevmiyorum çünkü pense iğneyi öldürüyor. Güzel boy. Bunu da aldık. Yolladık. Livara. Ortalığı karıştırıyor. Birazcık su basayım ben bunlara. Orada popülasyon biraz arttığı için şu anda su basmam lazım. <laughs> Yer açsınlar kendilerine. Hadi bakalım, av devam ediyor. İyi seyirler. Hırçın bir şey daha bindi oltama. Güzel kafa vuruşları var. Zannedersem mercan bu da. Çupra olma ihtimali de var. Güzel. Yani kamerayı aç kapaya getirdik yine. Atıyoruz, çekiyoruz. Küçük mercanı saldık. Daha büyükleri nasip oldu. Arkadaşlar bir çupra daha geldi. Takımı şöyle göstermek istiyorum. Şurada hırsızım vardı. Hırsız gitmiş, kurşun gitmiş. Karman çorman olmuş. Şöyle güzel boy bir çupuramız daha oldu. Bunu da aldık. Livara. Bunu da yolladık Livara. Şimdi takım yapmam lazım. Takımım parçalanmış. Hadi bakalım. Güzel bir şeye benziyor. Mercan veya çipura. Tekrardan bir takım yaptım. Şimdi onu indirdim. İndirir indirmez de üstüne bindi. Yalnız çok yorgunum. Çok halsizim. Avı erken bitirebilirim bugün. Yani böyle balığın olup olmaması çok da umurumda değil artık. Başım çok ağrıyor. İnanılmaz başım ağrıyor. Uğraştığım derinlikler de az değil. Yani 98, 100, 102 metrelere baktım. Yani oltayı indirmek, kaldırmak bile artık bana eziyet gibi gelmeye başladı. Evet, güzel bir çipura daha. Maşallah. Güzel boy. Değilmiş, denizin içinde biraz da bunlar böyle büyük gözüküyor. Çok da büyük değil bu. Kendimi hiç iyi hissetmiyorum.
Bayağı bir yani başım çok kötü ağrıyor. Balık da var ama yok yani yapamayacağım. Çıkıyorum. Dostlar bu av da böyle olsun. Sağlık sıhhat olsun. Önemli olan o. Ne yapalım? Yapacak bir şey yok. Kendinize iyi bakın dostlar. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.